Arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Gerçekten şaşırdığım bir şey oldu. Ben Profesör aldım, tamam mı?
You should have followed the rules.
Ama sonra abi ben kostümü aradım, tamam mı? Piper'da bulamadım. Bir Edgar'a geleyim dedim, tamam mı? Abi.
Boring.
Doktor, Doktor Edgar alayım mı? Yani size bağlı ama ben yani gerçekten alasım var. Kostüm çünkü gerçekten güzel. Yoksa karakter mi alalım?
Don't blame me. I just work for Mister P.
seksen beş elmas daha gerekiyor. Ama arkadaşlar bence Doktor Edgar'ımızı arkadaşlar buradan bence
The bear is in the circus. Eh, eh.
alalım arkadaşlar. Aldık.
I could do this if I want.
Hayırlı olsun Doktor Edgar. otuz dört elmasım var gene, tamam güzel.